Dünyayı iki aile yönetiyormuş. Yanlış. 3. Bizimki de var. Bizi bilmezsin. Çünkü biz dünyayı yönettiğimizi kimseye söylemeyiz.
Hava Nagila, Hava Nagila, Hava Nagila
Rockefeller, Soros. Geziyorlar. Biz dünyayı yönetiyoruz. Rockefeller'ın karısı beni arıyor. Diyor ki ne yapıyor bu Rockefeller? Geziyor her yerde. Eve uğramıyormuş. Ben diyorum ki sakin ol diyorum. Gelir diyorum. Konuşacağım ben diyorum. Soros iyi çocuk. Salaktır. Arar beni arada. Abi nasıl yönetiyorduk der. Abi ne yapacağız der. Ben ona söylerim, yapar. Rockefeller yaramaz. Zaten onun yerine başka aile arıyoruz. Bakın. Dünya yönetmek zor iş. Ben mesela hiç kimseye söylemem. Ben restorana gidiyorum, yemek yiyorum. Dünya yönettiğimi bilseler ne olacak? Hesap tak iki katı gelir. İki katı niye hesap ödüyorum ki? Bir de dünyayı yönetiyorum üzerine. Karıma söylerim sadece. Karına dünyayı yönettiğini söyleyeceğim. O bilsin. Uyurken böyle gideceksin kulağına diyeceksin ki biz dünyayı yönetiyoruz. Fısıldayacaksın. İbneliğine. Biz ama onu zor aldık. Biz hanımı zor aldık. Diyor ki bana kayınvalide sen nesin diyor. Ne iş yapıyorsun? Ben işsiz gözüküyorum. Değil mi? Ben dünyayı yönetiyorum demem. Bır bır herkese anlatır çünkü bır bır bır. Bitirir bizi. Olmaz. Mesela bizim çocuklar var küçük. Onlara söylemedim. Büyüsün söyleyeceğim. Diyeceğim ki bakın dünyayı yönetiyoruz. O kadar. Detay vermeyeceksin. O onu bilsin. İçinde bilsin. Dünyayı yönettiğini içinde bileceksin. İçinde erit onu. Biz yönetiyoruz. Dışarı git de ki ya işsiziz biz de. Ya bizim paramız yoktu ama eve gidince onu bil. Kendi kendine otur evde söyle de ki biz dünyayı yönetiyoruz. Biz dünyayı yönetiyoruz. 10 kere söyle. Öyle uyu. Benim babam dünya yönettiğimi bilir. Ben onu dinler miyim? Dinlemiyorum. Ben yine kendi kafama göre ama ona soruyorum. Diyorum ki baba nasıl yönetelim diyorum. Kendi şeyi varmış gibi bilsin diye. Etkisi. Diyor ki oğlum diyor şu diyor biraz Finlandiya'yı daha iyi yönet diyor. Tamam babacığım diyorum, yönetmiyorum. Annem diyor oğlum sen zorlanmıyor musun koskoca dünyayı diyor. Bana arada yemek yapıp getirir mesela falan. Faydası oluyor. Dünyayı mütevazi. Tık küçük küçük yöneteceksin. Küçük küçük. Bak dünyayı yönetmek sekse benzer, tamam mı? Çok aceleye getirmeyecek. Çok mutlu olmayacaksın. Çünkü patlar. Hop biter. Ne oldu dünya? Dünya kalmadı. Ben dünyanın parasını alıyorum. Ne yapıyorum? Kendime mi harcıyorum? Bankaya koyuyorum. İsteyince geri veririm. Ama faiziyle. Böyle boş iş değil bu. Koyuyorum Asya parası, Amerika, Afrika. Afrika hep zarar mesela. Afrika hep zarar. Ama Afrika'yı bırakır mıyım? Afrika'yı bırakmam. Her yeri yöneteceksin. Yönetmek böyle bir iş. Rockefeller diyor ki abi diyor parayı diyor Bitcoin'e koyalım. Hepsini diyor. Ben salak mıyım? Ben parayı dağıtırım. Biraz şurada biraz burada her yere dağıt. Rockefeller kumar oynuyor. Diyor ki abi kırmızıya basalım dünyanın parasını. Ben dünyanın parasını kırmızıya basar mıyım? Basmam. Dünyanın parası. Biraz da yastık altı yapacağım. Bizim hanımın yattığı yatağın altı full altındır. Dünyanın parası orada. Hanım da üzerinde. Hanım bunu bilmez. Sor bilmez. Hanım bana diyor da diyor ki biz niye insanlara dünya yönettiğimizi söylemiyoruz. Söylesek olmaz. Bak Rockefeller, Soros her yere giriyorlar diyor. Olmaz. Biz gitmeyelim oralara diyorum. Biz evde yiyelim. Biz patlıcanımızı pilavımızı yapalım evde yiyelim. Dünyayı yöneten adam evinde yemek yer. Efes birasını içer, Tuborg içer. Benim senede 3 gün tatilim var. 365 günde 3 gün. Onlara bırakıyorum Soros'a. Rockefeller'ı hayatta bırakmam. Soros'a 3 gün bırakıyorum. Bir dönüyorum ne olmuş? Dolar 7 olmuş. Hadi bakalım. Çok isteyen varsa al gelsin kendi yönetsin. Ha? Vereyim yarım vereyim. Ben oturayım kahvehanede. Oturayım ben de sallayayım işte. Hop bak dünyayı yönetiyorlar falan. Benim için daha iyi. Al sen yönet. Ama okey yok. Toplarım taşları. Hadi bakalım yönet.
Hava Nagila, Hava Nagila, Hava Nagila.